İyi günler DeFactoFIT takipçileri. Ben Shaolin Kungfu ustası Selman Özdemir. İkinci dersimizle sizlerleyiz. Bu dersimizde hemen ilk dersimizde gördüğümüz bazı eksikleri söyleyelim ve sonra kaldığımız yerden antrenmana devam edelim. Evet, makbu oturuşunu öğrenmiştik. Selam veriyoruz. 1, 2 ve 3 şeklinde makbuya oturuyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken ve diğer derste belirtmediğimiz bir husus var. Parmak uçları karşıya bakacak ayakların. Yani ayaklarımız böyle ya da değişik şekillerde durmayacak. Tam düz, şu dizlerimizi de içe doğru bükmeyeceğiz. Dışa doğru açacağız. Dışa doğru bakın. Kendisi diz kapaklarından dışa doğru gerdireceğiz ve böylece dediğim gibi ayaklarımız bir yandan güçlenirken bir yandan açılmış olacak. Bu şekilde oturuyoruz. 3, elleri çekiyoruz ve burada yumruk atmaya başlıyoruz. Yumruk çalışmasında yine kendi kendinize sayarak çalışırsanız güzel tekrar yaparsınız. Bu şekilde buradan 1 dediğimde sol yumruğumuz öne doğru çıkıyor. Dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi yumruğumuzun üzeri düz olacak. Bu işin püf noktası. Hani yumruğum düzgün gidiyor mu gitmiyor mu karşıya sorusuna kendiniz buradan sağlamasını yapıyorsunuz. Bileğinizin üstü elinizle düz bir vaziyet alması gerekiyor. Yumruğu attığınızda şurasının düz olması gerekiyor. Evet. Yine karşıdan da baktığınızda evet burayı düz. Bunu da bir aynanın karşısında yine çalışarak kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Bura düz gittiğinde yumruğumuzun önce karşıya burası gitmiş oluyor ve böylece sakatlanmalara, bilek bükülmelerinin önüne geçmiş oluyoruz. Dikkat edin, yumruk önemli bir temel. Şimdi burada yumruğumuzu atarken yine bacağımız bir yandan mahbuda ne kadar çok durursa o kadar çok ileriye bizi hazırlamış oluyor. Şimdi burada oturduk. Birinci kural, omuzu çıkmıyoruz. Bakın omuz belli bir seviyeye gelene kadar yakın dövüşte, yakın mesafeden güç almak için bize yakın mesafe vuruşları gerektiği için omuzumuzu çıkartmadan ileride omuzu çıkarak da yine yumruklar atacağız, çalışacağız. Ama bu bir temel, bu bir işin alfabesi. Bunu unutmayın. Yumruğu çıktık. Yumruk tam diyafram dediğimiz hizaya doğru gidiyor. Omuz çıkmıyor. Yani yumruk hafiften ortaya doğru gitmiş oluyor. İkinci olarak omuz çıkmıyor. 1, 2, bileğimiz düz oluyor. 3, Bu gelirken yerine diğer yumruğumuz içten aynı hizaya, aynı noktaya vuruyor. Yani ne yaptık? Yumruğun dönüşünden güç aldık bakın. Ama bu giderken bu geliyor aynı anda. Bu şekilde ilk önce sert atmaya çalışmayın. Çektiğiniz yumrukta da yapılan hatalar, el burada kalabiliyor. Böyle. Ya da tam çekilmeyebiliyor. Ya da burada çeken kişi buraya çektiği eli yamuk aşağı doğru ya da yukarı doğru yamuk tutabiliyor. Buradayken de bileğinizi düz tutmaya çalışın. Ve yumruğun dönüşünden güç alıp tam karşıya vurun.